dört yüz kırk gündür S M A, ölümcül kas hastalığıyla mücadele eden Hifa'nın annesi. Hifa ölümle kalım arasında ince bir çizgide. Ve ben kızımın bakımlarını yaparken Hifa'nın bana acıyan gözlerle bakmasına dayanamıyorum. Ve her defasında kızıma az kaldı bitecek diyorum. İki yaşına varmadan ilacını almasını istedik, başaramadık. Bayramda alsın istedik, çifte bayram yaşayalım dedik, onu da başaramadık. Vefat eden anneler babalar canlı yayında çocukların ölüm haberlerini verdiği zaman o kadar kötü hissediyorum kendimi. Yani o annenin babanın yerine kendimi koyamıyorum. Düşünemiyorum gerçekten. Ya ben bir gün bu canlı yayını, Hifa'nın ölüm haberini verirsem diye o kadar korkuyorum ki. Lütfen, son çeyrekteyiz. Hifa'nın son yüzde on altılık bir dilim kaldı. Çok az kaldı. Hifa'nın bu savaşının kazanmasını istiyoruz. Lütfen destek verelim. Hifa yaşasın. Hifa ilacına kavuşsun.